Herkese selamlar. Evet, insan suretinden, yani insan suretinin baktığı kayalıklar, yani diğer adıyla çoka diyorlar. Kaya topluluğuna. Buralara geldik. Buralarda çeşitli kesilmiş kayalar var. Yine aynı taş, maden yapılmış yerler var buralarda. Kayalar kesilmiş, yontulmuş. Şu yukarıda bir sunağımız var. Çeşitli işaretlerimiz var. Yürümek bayağı bir zor. İşte keza kesilmiş kayalar var. Yani tamamen kaya madenciliği yapılmış yerler var. İşte kayanın üzerine oyulmuş bazı şey işaretleri gibi, kanal işaretleri gibi yerler var. Yani insanın dokunduğu yerler belli. İşte bakın, şurada oyulmuş bir yerimiz var. Keza burada da oyulmuş. Kayanın şu yamaclar kesilmiş. Bunlar yarık değil, kesilmiş. Şu yani buradan kilise amaçlı yapı taşları kesilip şehir nereyse oraya götürmüşler. İşte bizim az önceki geldiğimiz, yani 5 kilometre uzaklıktaki olan da insan sureti dediğimiz yer. İşte burası. Yaklaşık 5 kilometre falan var ve yamaç bir yer. Buraya çıkmak bayağı bir zor oldu. Aşağılar kaya uçurumları, yerleşim yerleri. Yani ova hemen hemen ayağımızın altında. Karşı zirvede kalemiz var. Kocamanlık bir kalemiz var. Oralar falan harika. İnşallah oraya çıkabilirsem bir video çekerim. Şu tepeye açtığımız zaman ileride bir sarnıcımız var. Keza sarnıcın sağında bir kalemiz var. Yani buralarda birçok kavim yaşamış. Hatta şurasına biz tümülüs diyoruz. Şu aşağı simetrik yapı olan tepe tümülüs diyoruz. Yani muazzam yerler.
Yani buralarda bir ufak tefek bir araştırma yaptık. Kayda değer bir şey bulamadık. Ama burada dediğimiz gibi yani şu tepelerin arkasında kiliseler var. Çok büyük kiliseler var. Çok büyük yapılar var. Şu tepenin yine gözetleme kulesi var. Şehrin. Zaten burada hakim tepelerde hep kiliseler, yani kiliseleri gözetlemek amaçlı, düşmanları gözetlemek amaçlı yapılar var. Yani böyle 20 metrekare gibi küçük gözetleme kuleleri var. Yani bunlarda çubuk tuttuk, gezeledik. Biz bakır çubuk kullanıyoruz. Arkadaşım burada çubuk kullanıyor, bakır çubuk. Rüzgar da çok esiyor, sesim inşallah iyi geliyordur. Yani burada her tarafta kesilmiş kayalar mevcut. Yani tabii çatlak olan kayalar da var ama insan eliyle değmiş kayalar da var. Şurada size bir yer göstereceğim. Şöyle geçeyim. Bunlar çobanlar örmüşler bunları. Ama şurada bir yaşantı yeri de olmuş. Eski böyle kemer gibi, şöyle kemer gibi bir yer yapılmış da bu tabi şunlar sonradan yapılma kayalar. Bunları kastetmiyorum. Şuradan gidelim. Buralarda merak ediyorum ben. Yani buralarda ne var? Yaşantı var mı? Çünkü çok görkemli duruyor. Hakim bir zirve burası da. Aşağıda köye giden, yani kiliselere giden asfalt yolumuz var. Şuradan yoldan devam edelim. Havada biraz bozdu. Yağmur yağabilir. Şuralardan devam edelim. Şurada bir kesme kaya vardı. Şurada, evet bakın. Şu bu şekilde olamaz.
Bakın bayağı bir derin yani burası. Neredeyse bakın çubuğun boyuna girecek neredeyse. Hani mucize de yok gibi ama burası pürüzsüz bir şekilde oyulmuş. Yani yapla diyemeyiz. Yani burada deniz altında kalmış bir bölge yok. Burası volkanik bir bölge. Sonradan sönmüş bir volkanik dağ var. Şuradan devam edelim. Bakın keza şurası şu şekilde, yani böyle bir yalak bir yapı var. Şurada da böyle bir oyma gibi. Şöyle sonradan kırmışlar, bir şey varmış gibi. Şu zaten bir kalpmiş gibi duruyor. Yani bir kalp yapısı var gibi. Tabi buralarda çubuklarla boşluk baktık. Ama herhangi bir yapı, herhangi bir şey yok. Yani kayda değer bir şey bulamadık. Yani mesela bakın kayaların şuralarda. Yani herhangi bir şey yok. Mesela burada da kesilme gibi bir böyle kanal, geniş bir kanal gibi. Ama hiçbir şey yok yani, hiçbir şey. Yani şuna falan bakar mısınız? Böyle kanal geliyor gibi. Buradan böyle akıyor. Yani burada doğal olması için çok zor yani. Hani yapla dediğimiz olay değil yani. Yapla genelde su altında kalmış bölgeler de oluyor. Deniz suyunun altında kalmış. Var öyle bizim burada çok yaptalar var yani, onu biliyoruz, ayırt ediyoruz. Şunlar yani doğal olabilir. Şöyle bakıyoruz kayanın içine doğru. Yani bir insan içine girer. Böyle oyuklar çok. Ama bir şey bulamadık.
Ha, çok güzel şöyle mükemmel bir işaret var diyeceğimiz bir işaret bulamadık. İşte oradaki sivri kayalıkların olduğu insan sureti o mükemmeldi ama ona da baktık. Onu da bulamadık. Yani bir simgesel bir şey de olabilir. İlla define işaret olacak diye de bir şey yok yani. Onu da söyleyelim. Yani bu hayal üründe olabilir yani. Tamam, bir işaret olabilir ama maksat define işareti olmayabilir. Şu şekilde kayalıkların aşağısı zaten bayağı bir uçurum. Yani normalde inilir yani. Problem olmaz. Yani her yerde define olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Gezersiniz gezersiniz. Bir şey denk getirirsiniz. Bir şey gözünüze çarpar. Kayda değer bir şey olur. Şaşırır kalırsınız. Ya örnek veriyorum, şu kayanın yamacı. Yani orada bir anıtsal veya ya da define ilgili bir şeyler koyarlar. Gözükmesi zor olan yerde olur. Şaşırır kalırsınız. Biz bunu daha önce niye görmedik? Buraya defalarca geldik. Bakın şu kayalar falan kesilmiş yani. Burada bir kaya madenciliği yapılmış ama çok eski. Yani örneğin Mısır piramitlerinde nasıldı? İşte Nil Nehri'ni kullanarak uzaklardan oraya ait olmayan birçok kayayı Mısır piramitlerine getirildiğini bilim adamları söylüyor. Şu hayvanlar zaten buraya yuva yapıyorlar. Bakın arkadaşlar, yani şu kaya falan yani bu kadar keskin ki. Bakın. Yani bariz insan, yani insan yapısı bu yani. Şuralardan kesmişler, neyle kesiyorlar ya da nasıl bir alet kullanıyorlar hiçbir fikrim yok. Adam elma keser gibi kaya kesmiş yani, görüyor musunuz? Hatlara bakın. Çok keskin yani. Bunlar doğal olma imkansız. Çok zor yani. Şuna bakın. Gördünüz mü?
Bunlar moloz artık, yani kayayı kesmiş. Bunlar artık kalan kayalar. Ki ben burada dediğim gibi hiçbir şey bulamadım yani. Yani yukarıda bir sunak var. Yani güzel ama dediğimiz gibi yani o da şey olmayabilir. İlle define işareti olacak arkadaş. Ben anlamam diye bir şey değil yani. İşte bakın aşağılar uçurum. Şuradan inemeyiz mesela. Şuradan devam edebiliriz. Yani buralarda yani nasıl bir madencilik, yani bizim günümüzdeki mermer ocakları gibi. Ama o zaman nasıl bir teknolojiyle kesmişler, yapmışlar bilmiyoruz. Tümülüs dediğim yer bu açıdan da bakabilirsiniz. Çok güzel simetrik. Eteğinden bir stabil yol geçiyor. Enteresan. Şuraya bir çıkalım. Videoda biraz uzun oldu ama. Bakın buralarda bir şey yok. Buralarda yükseklerde kuşlar falan uçuyor. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. 13-14 dakika olmuş. Hakkınızı helal edin. İnsan sureti olan videomu da seyredin. Onu Reels videosu olarak bir de normal video olarak yükleyeceğim. Ona da bakın. Takip etmeyi unutmayın. Beğenin. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla yer gezmek dileğiyle, daha fazla yerler keşfetmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.